Ağır, ağır ayakkabılar.
Çekiç örs. Çekiç örs. Çekiç örs olurdu şeyde, kulübede. Vallahi öyle. Çekiç örsle çiviler çıkardı, ayağımıza batardı.
Ayağa batar.
Ondan sonra kenara gelirdik. <laughs> İbrahim vardı. Şimdi hala hayatta. Kulakları çınlasın. O kenara gelirdik. O alırdı ayakkabılarımızı tak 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 çiviyi içine çakardı.
Yani bu iş için özel adam da vardı yani bu iş için.
Haydi. Özel adam kenarda vardı tabii. Tabii özel.
Yani futbolcular bugün bu nimeti bilmeleri lazım o zaman.
Ya sen ne, sen ne diyorsun? Ben ilk kez Adidas ayakkabıyı ne zaman giydim biliyor musun? Adidas ayakkabıyı.
Evet.
Köln'de Türkiye-Almanya A milli takım maçı.
Almanya maçı. O maç. Sanlı abi, siz hem mahalle futbolundan hem Beşiktaş altyapısından gelmiş bir insansınız. O dönemde bu, bu şekilde üst takımlara yürüyüş vardı. Şu andaki ekol o biraz tıkandı mı artık? Yani mahalleyle e, futbol takımı ve e, gençlerin e, A takıma çıkışları ile ilgili problem oluşmaya başladı mı son dönemlerde?
Tıkandı. Gerçi, gerçi hay, şimdi kısa vadede başarıya bağlıyorum.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bütün kulüpler. Şimdi A, B, C grubu sadece o seneyi düşünüyor. A, B, C kulübü o seneyi düşünürse, o sezonu düşünürse sen de D kulübü olarak, Beşiktaş olarak mesela diyelim, sen de o sezonu düşünmek zorundasın. Gençler, gençleri alayım, kazanayım, aman bir an önce çıkartayım düşüncesine sahip olduğunuz zaman
Bugüne kadar girişi Beşiktaş'ın tarihinden e, çıkmış önemli insanlarsınız. Sanlı, Sanlı abi, siz, Kahraman Kartaloğlu, Lütfü abi, değil mi?
Zekeriya.
Yani baktığın zaman bu Zekeriya abi.
Zekeriya.
Yani şimdi Beşiktaş'ta e, Beşiktaş dediğin zaman Beşiktaş'ın tarihi önce insanların aklına gelmesi lazım normalde.
Tabii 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 yani şimdi
Siz de bunlardan bir tanesiniz. Yaşayan efsanesiniz. Beşiktaş Kulübü varsa sizlerin e, varlığınla bugüne kadar getirilmiş zaten.
sağ ol, teşekkür ederim. Biz Beşiktaş biz Beşiktaş Kulübü'nün sayesinde varız. Yani şimdi e, çoğu takımlarda oyuncular oynuyor.
Tabii. Tabii.
Ama çoğunun ismini kimse hatırlamaz. Ama bir Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'da oynadığın zaman o seni unutulmazlar arasına sokuyor ki o bambaşka bir şey.
Tabii. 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 Sokuyor tabii.
Tabii bunu yaşayan daha iyi bilir.
Daha iyi. Siz